Hünkârım. Ne okuyorsunuz İsmail Hakkı Bey? Dalmışsınız. Hünkârım hem kitap okuyorum hem de tefekkür ediyorum. Mantıklı tayrı okuyordum. Resmedilmiş nüshas. Buyurunuz oturunuz. <laughs> Resme bakıp efkara dalmışsınız. Nedir efkaranız? Kaknus kuşudur hünkârım. Bu kuşa bakıp size benzediğini düşünürdüm. Nasıl bir kuştur bu kaknüs kuşu? Hünkârım kaknüs güzel fakat acayip bir kuştur. Efsaneye göre yeri yurdu Hindistan'dır. Uzun gagasında bizim dahi şerif gibi birden çok delik vardır. Sonra bu kuşun bir eşi benzeri daha yoktur hünkâr. Tek kuştur. Allah alem ömrü de bin yıl kadardır. Bin yıl. Hikaye bu ya öleceği vakti bilirmiş hünkâr. İşte onu anladığı vakit etraftan bir sürü çalı çırpı toplar, bir yere yığar ve ortasına da kendisi geçermiş. Yüzlerce türlü name ile feryadı figan etmeye başlarmış. Bir yandan feryat eder, bir yandan da ölüm derdiyle sonbaharın yapraklarının titrediği gibi tir tir titrermiş. Bu şarkı ölüm şarkısıdır. Lakin dinleyenleri mest edermiş. Onun feryadını işten diğer kuşlar bu kuşun başında toplanırlar. Bir kısmı bunun ağlamasıyla ağlar. Bir kısmı da demansız, takatsiz kesilirler ve oracıkta öldürlermiş. Yalnız hünkârım, kuşun ölüm günü çok acayip bir gündür. Nihayetinde son bir nefesi kaldığında şiddetle kanatlarını çırpmaya başlarmış. Kanatlarını çırptıkça kanatlarının arasından bir kıvılcım etraftaki çalı çırpıyı tutuşturur, bir yangın çıkar. Ve kaknüs kuşu da o yangının ortasında kalır ve o da yanar, kül olur. Ateş tamamıyla bitip kül olunca da o külün içerisinden yeni bir kaknüs kuşu meydana gelir. İşte hünkârım, kaktüs kuşunun hikayesi budur. Büyük nasip. Öldükten sonra doğsun veya doğursun. Peki siz ne düşündünüz? Hünkârım, sizi ve devleti düşünürüm. Siz ve devletiniz de aynı bu kuş gibisiniz. Siz kendinizden sonra bu devlet ilelebet yaşasın diye bugün kendinizi yakarsınız. Ateşin ortasında kalırsınız. Lakin etrafınıza da düşmanlarınızı toplarsınız. O düşmanlar da aynı bu hikayede olduğu gibi sizin ölmenizi beklerler. Peki ben ve devletim ölecek miyiz? Allah gecinden versin hünkârım. Lakin öleceksiniz. Yalnız hünkârım bu ölüm öyle bir ölüm ki düşmanlarınız sizin ölmenizi beklerken yorgun düşecekler. Belki devletiniz de ölecek. Yanacak, yıkılacak. Ama hünkârım, öyle bir yangın çıkacak ki bu yangından sonra bir doğum olacak. Hünkâr, her ne olursa olsun o doğum siz bugün yanıyorsunuz diye olacak.